Evet, aslında çok soru geldi bu konuda. Kim tanımıyoruz, kim? Rojin Acar. Rojin nerede? Gel böyle yanımıza Rojin. Cumhuriyet Halk Partisi'ne onlarca onlarca saldırının yapıldığı bu dönemde kendi aramızda nasıl bir birlikteliğimizin olduğunu, açığı kapalısı da bizimle birlikte olduğunu, Rumeli Üniversitesi'nde gencecik yaşına rağmen her gün partide, her gün partide gelir, çalışır, koşturur. Biz de gençleri, bize düşen de gençlerimizin önünü açmak olur. Biz de Rojin'i gençlik kotamızdan Rumeli Üniversitesi Siyasal Bilimler okuyan genç kardeşimiz kaçıncı sınıfta? Üçüncü sınıfta, seneye siyasal bilimci olarak mezun olacak. Kendisi de aramıza katıldı. Buradan bize güç verdi. Ondan çok şey bekliyoruz. Hep birlikte olacağız. O Cumhuriyet Halk Partisi'ne oluşmuş olan ön yargılar var ya, ön yargılar. İşte Rojin'le beraber gençlerle, avukatlarla, öğretmenlerle, mühendislerle, mimarlarla çıkacağız alanlarda, meydanlarda bu partiyi en güçlü oy oranıyla birinci parti yapacağız.